Anlat dayı.
Ha, bir gün içerideyken avluda bir çocuk gördüm. Çocuk perperişan, dünya başına yıkılmış gibi üzgün. Yanına gittim. Niye böyle üzgünsün çocuk dedim. Baktı, dayı dedi. Dayı beni öldürdüler. <laughs> Güldüm. Teselli edeyim dedim. Çocuk dedim, burada herkes ya ölmüştür ya öldürmüştür zaten. Kaldırdı kafasını bana baktı. Mesele o değil, mesele ölmek değil dayı dedi. Mesele neymiş biliyor musun?
Neymiş?
Mesele en mutlu olduğun o gün, en güzel hayaller kurduğun o gün ölmekmiş mesele.
106 senelik muhteşem tarihi, kimsenin yanına bile yaklaşamadığı sayısız başarıları, müzesinde rakiplerinin iki katı kupası olan Türk sporunda ilk ve teklerin takımı, var olduğundan beri Türk olmayan takımları en çok yenen Türk takımı, ülkesinin medar iftiharı, UEFA ve Süper Kupa sahibi, dünyanın en büyük taraftar oluşumu, Ultra Aslan'ın gururu, 1481'den beri kültürün simgesi, 1905'ten beri sporun beşiği, anlı şanlı Galatasaray.
Evet, bildiğiniz üzere Galatasaray biraz enteresan bir transfer dönemi geçiriyor. Ve UEFA Şampiyonlar Ligi grubundan, daha doğrusu liginden ilk 24'e nasıl kalır veya ilk 8 şansı var mı? Acaba sizin tabirinizle o sene bu sene mi? Hazırsanız videoya geçelim. Şimdi bildiğiniz üzere Galatasaray aslında büyük maçlarda çok da problem yaşayan bir takım değildi 2 senedir. Yani Okan Buruk'un Galatasaray'ı değildi. Tottenham'dan tutun Bayern Münih'e, Bayern Münih'ten tutun United'a aslında Galatasaray nazaran bu maçları gayet iyi oynamayı başarıyor. Ancak bu noktada sonuçlandırmakta problem yaşıyordu. Ama Galatasaray'ın şu anki kadro seviyesi bana kalırsa buna cevap verebilecek nitelikte. Şimdi Galatasaray'ın karşısındaki en büyük dişli rakip bana kalırsa Liverpool. Bir kere Liverpool gerçeği var. Hücum güçlerini hiç hafife alamayız. Çünkü Liverpool eski Liverpool değil. Florian Wirtz'ten tutun Ekitike'ye, Ekitike'den tutun zaten geçen sezon mükemmel bir sezon geçiren Muhammed Salah bu sezon da tehdit olmaya devam edecek. O yüzden Liverpool'un bir kere Galatasaray'ın defansa zor anlar yaşatacağı gerçek. Yüksek tempo ve presle oynamayı seven Liverpool Okan Buruk'a karşı biraz sıkıntılı zamanlar yaşatabilir. Şöyle bir nokta var ki presle oynayan bir takımı da aslında presi çok daha rahat durdurursunuz ve Galatasaray'ın bu maça ev sahibi olarak oynayacak olması da Galatasaray'ın önde pres yaparak Liverpool'un presine karşılık vermesine neden olabilir, sebep olabilir. Ama şöyle bir nokta var ki Galatasaray'ın kondisyonu, Galatasaray'ın gücü buna ne kadar yetecek? İç sahadaki baskıyla ve hızlı kanat oyuncularıyla cevap verebilecek olan Galatasaray işin sonunda kontralarla birlikte de sıkıntı yaşayabilir. Çünkü her ne kadar baskı ve pres oyunu oynamayı seven Liverpool kontra atakları çok iyi oynayan bir takım. Ama şöyle bir gerçek de var ki Galatasaray'ın artık kadro kalitesi belli bir Avrupa seviyesinin üstüne çıkmış durumda. Önceden dönüp baktığınızda Victor Osimhen'ler, Leroy Sané'ler, Bissouma'lar derken Galatasaray'ın karşısına rakip çıkan bu oyuncular artık Galatasaray oyuncusu. O yüzden ben açıkçası Liverpool maçına çok da umutsuz değilim. Ama şöyle bir nokta var ki Galatasaray bu maçı sezonun daha çok başlarında oynayacak ve bu yıldız oyuncular daha takıma ne kadar entegre olabilir orası tartışma konusu. Çünkü daha bitmemiş transferler var. O yüzden ben buna en iyi ihtimal beraberlik diyebilirim ve bir puan alırsa Galatasaray bu noktada şanslı derim. Diğer bir tarafta Manchester City durumu var. City bildiğiniz üzere geçen sene çok da iyi bir sezon geçirmedi ve Pep ilk defa tahtını bu kadar salladı diyebilirim. Bu sene yeni bir kadro yapılanmasına gittiler. Cherki gibi iyi sağlam oyuncular aldılar. Bir yandan da Marmoush gibi kaliteli ayakları da var. Bernardo Silva gibi oyuncuların artık çok ahı vahı kalmadı bana kalırsa. Ancak yine de kalite kalitedir, bilek bilektir. O yüzden hala kaliteli oyunculara tabii ki de sahipler. Belli bir kadro değeri var ortada zaten. 1 milyar doların üzerinde, 1 milyar euronun üzerinde bir kadro değerleri var. Diğer bir yandan Haaland, Foden gibi sağlam ayakları, sağlam oyuncuları var ancak şöyle bir nokta var ki bu benim kendi görüşüm. Ne kadar katılırsınız bilmem. Haaland City'nin kimyasını bozan bir oyuncu bence. Ve gerçekten bence Haaland'ın var olduğu bir City genelde kolay kolay başarılı olamayacak bir takım olacak bence. Ancak tabii ki bu Galatasaray'ı yenemez anlamına mı geliyor? Hayır. Bir kere zaten Galatasaray deplasmana gidiyor. El Ittihad Stadyumuna gidiyor. Her ne kadar De Bruyne'siz bir City, beyinsiz bir futbol takımına benzeyecek olsalar da, yani beynini kaybetmiş, aklını kaybetmiş bir takım olacaksa da ben bu noktada Galatasaray'ın şansını zor görüyorum ve Galatasaray'a maalesef 0 puan yazmak zorunda kalıyorum. Her ne kadar dağılmış bir takım olsa da kolay yenilen bir takım değil City. Hala yaratıcılar, hala fiziken güçlüler, hala Premier Lig'de, Şampiyonlar Ligi'nde kupaya adaylar. Ve Galatasaray'ın bana kalırsa en zor çektiği birinci veya ikinci takım diyebilirim. Deplasman faktöründen dolayı özellikle. Diğer bir yandan Frankfurt var. Biliyorsunuz ki Frankfurt Avrupa takımlarının her zaman en dinamik, en tempolu takımlarından biri. Gençler, formdalar, atikler ve etkili çok fazla oyuncuları var. Ancak burada açıkçası Galatasaray'ın oyuncu kalitesi olarak çok aşağıda kalacağını düşünmüyorum. Nedeni ise şu. Zaten Galatasaray'ın oyuncuları isim yapmış oyuncular. Bana kalırsa Galatasaray bu noktada Frankfurt'tan minimum bir puanla dönmesi gerekiyor. Her ne kadar Ritsu Doan, Jonathan Burkardt gibi iyi oyuncuları da olsa Frankfurt'un bir noktada aslında Batshuayi de Galatasaray'dan gitmişti. Ne kadar gol yaratabilecek, sıkıntı yaratabilecek oyuncuları da olsa da Galatasaray'ın Singo, Abdülkerim ve Sanchez üçlüsüyle birlikte Frankfurt'un ileri üçlüsünü, ileri dörtlüsünü engelleyebilecek yeterli defans kapasitesinin olduğunu düşünüyorum. O noktaya da bir gelmek lazım. Singo ne tarafta oynayacak? Bana kalırsa Singo sağ bekten ziyade bence birazcık da sağ stoper oynayacak. Çünkü biliyorsunuz ki modern futbolda artık çok kalıplaşmış bir sistem yok. Yani illa 3-5-2 veya 5-3-2 veya 4-3-2-1 gibi bir sistem oynamak zorunda değilsiniz. Genelde dörtlü başlayıp takımlar üçlüye çok rahat dönebiliyor ve o noktada da Singo sağ bekte başlayıp sağ stopere kayıp Abdülkerim'in merkezde olduğu ve kanat beklerde Jakobs ve Sané'nin olduğu veya Eren Elmalı veya Sané'nin olduğu pozisyonlarda karşı karşıya kalabiliriz. O yüzden Galatasaray'ın bu noktada da defans anlayışı bence Okan Buruk'un anlayışı bence bu olacak ki geçtiğimiz senelerde özellikle Tottenham maçında bunu görmüştük. Bu formasyonu oldukça çok kullandı Galatasaray. Hatta bakacak olursanız Icardi Osimhen'li senaryonun da en olası tekniği, en olası taktiği bu olacaktır diye düşünüyorum. Icardi'nin 10 numara pozisyonuna çekilip veya saati 9 rolüne bürünüp Osimhen'i besleyeceği, geriye gelip oyunu kuracağı senaryolarda bence bana kalırsa Galatasaray bu formasyonu seçecek. Atletico'ya geldiğimizde ise Atletico aslında bildiğiniz üzere Diego Simeone'nin kapalı kutusu. Otobüsü kalenin önüne çeken bir formasyon tercihi var. Oyun anlayışı var. Ama bunun üzerine çok fazla yorum yapmamıza gerek yok. Çünkü bana kalırsa evinde oynuyorsun, baskılı oynaman gerekiyor ve Galatasaray'ın buradan minimum 1 puan çıkarması gerekiyor diye düşünüyorum. Ki şöyle bir durum da var ki eğer Liverpool ve Manchester City'den 0 çektiği durumda Galatasaray eğer Frankfurt ve Atletico maçlarından 4 puan çıkaramazsa muhtemelen ilk 24'ü zora sokacak. Çünkü birazdan bahsedeceğimiz maçlarda yüksek puanlar da alsa ilk 24'e girmeniz için en az minimum 10-11 puan toplamanız gerekiyor ve kalan 4 maçta gidip 12 puan toplayamayacağına göre veya 10 puan toplayamayacağına göre ki bana göre zor. Bu maçlarda minimum 3 veya 4 puan çıkarması gerekiyor Galatasaray'ın. Atletico'da bildiğimiz Atletico olduğu için bence birazcık da kısır bir maç geçirecek Atletico ki sezona da kötü başladılar. Çok iyi başladıklarını söyleyemeyiz. Ligde biraz sancı çekiyorlar ama ne olursa olsun bir Griezmann tehdidi var, bir Alvarez tehdidi var. Oturmuş bir Şampiyonlar Ligi kültürü olan bir takım var. Bu kupayı almış bir takım var. O yüzden her ne kadar kısır bir top dönse de Atletico'nun buradan puan alma ihtimali de düşük değil. Ancak Galatasaray'ın da oyuncu kalitesine baktığımızda dönüp dolaşıp yine aynı yere geliyoruz. Galatasaray buradan özellikle evinde, özellikle Rams Park'ta puan almak zorunda. O yüzden eğer Frankfurt'a yenilecekse veya berabere kalacaksa bu maçı mutlak kazanmalı diyorum. O yüzden Frankfurt'a 3 diyorsam Atletico'ya 1 veya 0 demek durumunda kalıyorum ki Frankfurt'a 3 dediğimizi varsayalım. Atletico'ya da ben 1 demek durumundayım. Bodo Glimt'e geldiğimizde ise Bodo Glimt aslında Galatasaray'ın belki de Union'dan sonra çektiği en kolay kura. Ama bildiğiniz üzere Galatasaray bu takımlara karşı epey sıkıntı çekiyor. Geçen sene Elfsborg'tan tutun Malmö'ye kadar eksik olmamalarına rağmen Yine sorun yaşadılar. Yine çok gol yediler. Hatta ilk 8'i bile zora soktular. Dinamo Kiev'den son dakika yenilen gollerle birlikte ilk 8'e bile giremedi Galatasaray. Ancak burası Şampiyonlar Ligi ve bence burası çok da laba ile gelmeyecek. Gelmez de zaten. O yüzden bana kalırsa Bodo Glimt'i bence rahat geçmesi gereken bir durumu var Galatasaray'ın. Yani en az kesin 6 puan alacağı iki maçtan biri Bodo Glimt maçı. O yüzden evinde Bodo Glimt'i rahatça geçerek 3 puanı almasını bekliyorum ben Galatasaray'ın. Ve sıradaki maç Ajax. Tabii ki ben bu arada bu maçları tabii ki fikstür sırasıyla söylemiyorum. Daha fikstür zaten belli değil. Onu da belirtmiş olayım. Biliyorsunuz Ajax deplasmanı Galatasaray için çok güzel anlara sahip değil. Geçen sezonda Ajax maçında yaşadığımız sıkıntılar, özellikle Galatasaraylı oyuncuların pervasızlığı diyeceğim artık. Çünkü gerçekten izlerken benim bile artık yeter artık diyeceğim bir noktaya gelmişti. Galatasaray'ı pek de memnun etmemişti. Taraftarlarını özellikle memnun etmemişti. Ancak şöyle bir durum var ki fikstürün gelmesiyle birlikte puan durumunun geleceği şekliyle birlikte Galatasaray'ın son maçlarda sıkışmış olmasıyla bu maçlara vereceği reaksiyona değişir diye düşünüyorum. Ajax deplasmanında her ne kadar 0 veya 1 dense de eğer sıkışırsa Galatasaray buradan 3 almak zorunda olabilir. Ama objektif bakarsak, yani daha doğrusu detayları dışarıda bırakırsak Galatasaray bence buradan kolay kolay puan alamayacak. Galatasaray Ajax deplasmanlarını sevmez. Hollanda deplasmanlarını pek sevmez. Örneğin geçen seneki Ajax maçını vermesek bile PSV örneğini verebiliriz. Her ne kadar kadro kaliteleri farklı olsa da o zamandan Hollanda gerçeği Galatasaray için her zaman var. Bir yandan da Ajax eski Ajax değil ama dediğim gibi Hollanda gerçeği var ve ben buradan Galatasaray'a maksimum 1 puan yazabiliyorum. Ve sırada Monaco var. Bence 4. torbadan çekilebilecek en zor takımı çekti diyebilirim. Belki bir takım daha olabilir daha zor çekilebilecek. Yanlış hatırlamıyorsam Atletik Bilbao vardı. Onun dışında çekebileceği bence en zor torbayı çekti diye, daha doğrusu takımı çekti diyebilirim. Monaco'dan daha yeni Singo'yu aldı Galatasaray. Bir noktada aslında rakibinden oyuncuyu da almış oldu. Ama Monaco deplasmanı için Galatasaray'ın durumunu tam kestirmek güç. Çünkü Türk futbol kültürüne yakın bir kültürleri var. Topa sahip olmayı seviyorlar ve genelde Avrupa'ya büyük takımlara oyuncu satan bir takım. Ve bir yandan da baktığımızda aslında Singo da böyle bir oyuncu. Singo aslında kariyer zirvelerinde Galatasaray'a gelen bir oyuncu. Bir projeye inanarak geldiğini düşünüyorum. Çünkü Singo gibi bir oyuncunun Galatasaray'a gelmesi 2 sene önce çok düşünülebilecek bir hayal bile değildi. Geçen sene Real Madrid'in Singo'yu istediği gerçeğini düşünürsek Galatasaray cidden iyi bir transfer yaptı diyebiliriz. Deplasmanda temkinli olacak Galatasaray bence buradan maksimum yine 1 puan çıkarabilir ama bana kalırsa ya Ajax deplasmanından 0 ya bu deplasmandan 0 alarak bu iki maçtan toplamda maksimum 1 puan alırsa bence iyi diyebiliriz. O yüzden Ajax deplasmanına 0 dediğim senaryoda Monaco deplasmanına 1 puan diyerek Galatasaray'ın bu noktada deplasmanda puan alabileceğini düşünüyorum. Ama tabii ki bu bana kalırsa iyimser bir durum. Ve son kalan maç da Union maçı. Bana kalırsa Union maçı için çok da denecek bir laf yok. Union maçında Galatasaray'ın mutlak 3 puan alması lazım. Geçen sene Fenerbahçe ile de eşleşmişlerdi. Galatasaray'ın artık bu kadro kalitesindeyken buralara takılmaması gerekiyor. Ama bu Galatasaray belli olmuyor. Eğer kaleci durumu çözülmezse, defanstaki hantallık çözülmezse ani kontralarla veya düşen tempo ile birlikte ani goller yiyebilir Galatasaray. Bodo Glimt'te şöyle bir durum var. Bodo Glimt aslında çok tecrübeli bir takım değil. Gençler ve savunmada çok açık veriyorlar. Galatasaray bu noktada hızlı oyuncularıyla burayı iyi değerlendirebilir diye düşünüyorum. Özellikle Barış Alper'in gitmediği bir senaryoda kontra ataklarla burayı iyi değerlendirecektir diye düşünüyorum Galatasaray. Union'da ise şöyle bir durum var. Her ne kadar Galatasaray'dan kadro kalitesi olarak düşük de olsalar çok sistemli oynayan bir takımlar. Fizik güçleri epey yüksek ve kolektif oyunu oldukça seviyorlar. Yani kolektif derken havalı cümleler kurmak için söylemiyorum. İyi bir dayanışmaya sahipler, bencil oynamıyorlar ve genel olarak takım oyununa kıymet veren bir takımlar. O yüzden açıkçası Galatasaray'a böyle yaklaşırlarsa muhtemelen Galatasaray yine çok zorlanmayacak. Çünkü her ne kadar Galatasaray'a karşı oyun oynamak da istese Union, Galatasaray müsaade çok etmeyecektir bu kadro kalitesiyle. Ama yine de her ne kadar da olsa, ne kadar kaliteli de olursanız olun, sistem takımları her zaman tehlikelidir. Hafife alınmamalıdır en azından diye düşünüyorum. Aynı zamanda Ajax'ın da dengesiz bir yapısı var. Kadro yapıları çok bozuldu. Eski hani şu an dönüp baktığınızda Ajax kadrosuna herhangi bir yıldız saymanız mümkün değil. Eskiden en azından baktığınızda, kadroyu göz attığınızda bir çekineceğiniz isim kesinlikle Ajax'ta olurdu. Nereden nereye geldiler? Şampiyonlar Ligi'nde yarı finallerden şimdi isimlerin bile anılamayacağı noktalara geldiler. Bakalım bu artık nerelere gelecek? Ajax oyuncu mu yetiştiriyor acaba? Yine önümüzdeki jenerasyonlara yeni yıldızlar mı çıkaracak? Hep birlikte göreceğiz. Ama ben Ajax için de çok ışık görmüyorum. Ajax adına söylüyorum. Ajax'ı muhtemelen Şampiyonlar Ligi'nde elenecek takımlardan biri olacak veya ilk 24'e zor girecek takımlardan biri olacak. Yani arkadaşlar işin sonunda Galatasaray ev sahibi olduğu maçlarda her zamanki yöntemini kullanmalı. Taraftar baskısıyla, ev sahibi baskısıyla ki bu sene anladığım kadarıyla yeni bir LED sistemi de gelmiş stada. Daha alevli, daha böyle Benfica'nın stadına benzeyen, daha böyle konsantre bir stada sahip olacak Galatasaray. Bunun baskısıyla erken gol bulmalı. Özellikle ev sahibi olduğu maçların birinde, mesela Atletico maçında erkenden gol bulursa kapalı defansı açmakla uğraşmak zorunda kalmaz. Ama diğer noktada ev sahibi avantajını kullanamadığı her noktada dezavantajını olacak. Çünkü Galatasaray deplasmanda zor maçlara gidecek. Bir yandan Ajax olsun, Monaco olsun, City olsun kolay deplasmanlara gitmiyor.
O yüzden deplasmanlardan da alınabilecek herhangi bir puan çok kıymetli olacak Galatasaray için. Okan Buruk'un oyun mantığından bahsedemedik çok. Biraz ondan bahsedelim. Bildiğiniz üzere Okan Buruk büyük maçlarda özellikle önde pres yapmayı çok seven bir takım. Yani rakibi kendi sahasına hapsetmeyi seviyor. Kendi sahana sokma ki atak geliştiremesinler mantığında oynayan bir adam. Kendi futbolculuk zamanında da çok dinamik bir oyun yapısı vardı zaten. Ama gelin görün ki ayağı kaliteli olan takımlar genelde bu baskıyı rahatça egale edebiliyorlar. Rahatça çıkabiliyorlar. Çıkamadıkları noktalarda da iyi savunabiliyorlar. En büyük örnek de buna Bayern Münih örneği. Dakika 72'ye kadar neredeyse tek kale oynanan bir maç var. 28 tane şut var. Ancak bitmeyen bir maç var. Bitirilemeyen bir maç var ve 3-1 biten ve 3-1 yenilgiyle sonuçlanan bir Bayern Münih maçı vardı. Herkesin nasıl ya diyebileceği bir noktada bana kalırsa çok da tesadüf değildi. Kondisyon yetersizliği olsun, Bayern Münih'in maçı istediği gibi yönlendirebiliyor oluşu olsun ve biraz da şanssızlık olsun. Bence Bayern Münih'in bu maçı 3-1 yenmesi tesadüf değil dediğim gibi. Bayern Münih'e bu sonucu getirdi. Bu noktaya geldiğimizde Liverpool'un ilk maçta diye düşünüyorum ev sahibi olduğumuz maçta karşımıza geldiğinde Liverpool'a karşı önüne geçmek için yapmamız gereken en önemli şey, eğer sen atak buluyorsan bu atağı sonuçlandırman gerekiyor. Yani Okan Buruk'un tekniği ancak böyle çalışabilir. Baskı yapıyorsun, topu kazanıyorsun ve o topu kaleye sokman gerekiyor. Diğer noktada maalesef büyük maçlarda Galatasaray'ın işi bana kalırsa yaş olacak ki bunu sağlayacak oyuncu kalitesine sahip Galatasaray artık sadece birazcık şans ve birazcık da konsantrasyon yardımıyla Sané'sinden tutun Osimhen'ine, Osimhen'den tutun Icardi'sine Galatasaray rahatça buraları geçebilir diye düşünüyorum. Tabii Liverpool'un defans hattı veya City'nin defans hattı buna ne kadar müsaade eder? Orası tartışmalı. City'nin defans hattı biraz sallantı da ama Liverpool'un defans hattı oldukça iyi durumda. Atletico'nunki oldukça iyi durumda. Bu noktada Galatasaray'ın ekstraları devreye girecek. Okan Buruk'un diğer taraflarda oyunculara dokunması zaten ayrı bir konu. Aslında Singo gelmeseydi de oturmuş bir Szalai performansı vardı sağ bekte. Ama Şampiyonlar Ligi'nde ne kadar meyve verebilirdi? Orası şüpheliydi. Şimdi hoca Szalai'yi nerede kullanır? Orası ayrı soru işareti. Bakalım Barış Alper gidecek kalacak mı? Eğer giderse muhtemelen Barış Alper'in yerini Szalai ile doldurmaya çalışacak diye düşünüyorum Okan Hoca. Diğer taraftan Osimhen'in motivasyonu var. Osimhen gerçekten çok istekli. Bir taraftan Yunus Akgün'ün artık bence patlama yapacağı bir sezon olacak bu sezon. Ve bir tane kaleci transferi ve bir tane daha orta saha transferiyle Torreira olsun, yanına Bissouma olsun, önüne Sara olsun ve zaman zaman Lemina değişiklikleriyle birlikte Galatasaray orta sahası, Galatasaray defans hattı ve forvet hattı ve kalecisi olmak üzere Galatasaray bence Şampiyonlar Ligi'nde bu yaptığımız hesaba göre 10 ila 12 puan arası toplayarak 20. sıralarda üst tura çıkar diye düşünüyorum. Tabii ki biraz da şansında yardımına ihtiyacı var.
Ama dediğim gibi kesinlikle Frankfurt ve Atletico maçlarından minimum 3 puan toplamak zorunda. Evet, biraz uzatmış olabilirim. Aslında daha çok fazla söyleyeceğim şey var. Çünkü çok fazla olay oldu. Barış Alper olayından tutun geciken transferlere, çekilen kuralların zorluğu, Liverpool'un ayrı sıkıntısı, City'nin belirsizliği, diğer tarafta zor kura mı, kolay kura mı soru işaretleri, dengesiz, değişik bir kura gelmesi, dengesiz bir kura gelmesi aslında videoyu biraz uzattı. Bu ilk yorum videomuz ve muhtemelen daha da gelişeceğini düşünüyorum. Bazı analizlerimiz olacak, bazı animasyonlar gelecek. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız, böyle sohbet tarzında birbirimizle iletişime geçtiğimiz videolar istiyorsanız lütfen yorumlarda bunu belirterek bize yol gösterebilir, bize destek olabilirsiniz. Biliyorsunuz ki sizin beğenileriniz ve yorumlarınız sayesinde biz aslında bazı şeyleri anlıyoruz ve yön veriyoruz ve sonuca varıyoruz ve sizlerle birlikte buluşturuyoruz. Bu videonun da ilk defa bu tarz yapılmasına verdiği bir sürçülisan olduysa affola. Elimden geldiğince net konuşmaya çalıştım. Elimden geldiğince analiz yapmaya çalıştım. Elimden geldiğince objektif yorumlar ve isabetli yorumlar yapmaya çalıştım. Umarım temsilcimiz Galatasaray'da Şampiyonlar Ligi'nde başarılı bir sezon geçirir. O zaman böyle videoların devamı için, daha fazla Santra için kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.